Merhaba sevgili dostlar. Nasılsınız? İyisiniz? Bugün yine küçük bir video çekeceğiz. Sağ olsun arkadaşlarım da geldiler. Hamit arkadaşımız, Mahmut arkadaşımız. Bugün özellikle bu videoyu çekme sebebimden biri, bir büyüğümüze teşekkür mahiyetinde bir video olarak göndereceğim. Resul Yardımcı abimiz, değerli iş insanı, akrabamız ve köylümüz, hemşerimiz. Kendisine teşekkür ederim. Resul abi, siparişlerin hazırdır. Birkaç gün içerisinde inşallah kısmet olursa elinizde olacaktır. Resul abi geçen gün beni aradı tebrik için. Dedi ki bana yüklü bir sipariş gönder. Dedim abi bu kadar ne yapacaksın? Dedi benim de dostlarım var gelince. Dedim onlara hediye edeceğim. Sen buna o kadar emek vermişsin. Bize de bunu dostlara hediye etmek düşer. Gelen giden dostlarımıza amcamızın oğlu yazar şairdir diye gururla kendisine hediye edildi. Bu siparişleri de ona göndeririz. Teşekkür ederim. Bu arada Hamit kardeşim, hayvancılık nasıl gidiyor? İyi de değil mi?
Her şey yolunda.
İyi, çok iyi, çok iyi. Resul abi, size çok teşekkür ederim. Bir de sizin özel siparişinizi imzalı kitabımız özellikle kolunuzda olacak. Bilginiz olsun. Gün gün okuyucu sayımız artıyor. Onlara teşekkür ederim. Bazı arkadaşlara daha ulaşmamış, ulaşacaktır. Biraz zaman alacaktır. Kargoda bazen gecikmeler oluyor. Onlara buradan saygı ve selamlarımı, ilgileri için teşekkürlerimi gönderiyorum. Bütün dostlar yürektendir, Zeram'dır. Kitabımızın ismiyle Zeram'dır. Zeram dediğimiz aşurasıdır, yürektir, kalp gözüdür, gönüldür. Ve o gönüldaş dostlara hepsine selam ve sevgilerimi iletiyorum.